Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi oğlaklarımıza bu şekilde yem veriyoruz. Şöyle az bir şey tüm arpa attım. Bir yanı çok yiyor. Şu an üç musluk var. Oğlaklarımız gördüğünüz gibi burada bekliyor. Evet, gördüğünüz gibi bekliyordu oğlaklarımız. Bu şekilde yemlerini döktüm arkadaşlar. Döktükten sonra şu an evet gördüğünüz gibi hazır kıtada bekliyorlar. Evet, açıyorum arkadaşlar. Tabii bir yanı canlı olduğu için atlayıp geliyorlar. Evet arkadaşlar. beş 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 beş. beş gah beş gah beş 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 beş. beş gah beş gah. Evet değerli dostlarım, kanalımı izliyorsanız lütfen abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Daha güzel videolarla, daha kaliteli videolarla inşallah ilerleyen zamanlarda yine sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Bu şekil işte oğlaklarımıza verdik yemi. Bu şekil. Böyle değerli dostlarım. Bir yanı yemiyor. Bunlar geçen fazlaydı. Hele şu oğlak çok fazlaydı. O yüzden e, biraz yemiyor üç dört günden beri. Canlı olduğu için ilk oğlan bu zaten benim. İlk göz nuru budur. Şu an bu Ocak'ta kuzladı işte arkadaşlar. Hesabını siz yapın. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Yani sizin anlayacağınız üç aylık oğlan bu.